Değerliydi benim için seninle ilgili olan her şey. Seni içeren hayalleri kurmanın bile bir başkaydı tadı. Ne çok isterdim mesela parmağında bir yüzük taşımanı. Ve ne çok isterdim içinde kazılı olan tarihin yanında adımın yazmasını. Sahibi olmak isterdim mesela telefonunda hayat arkadaşım diye kayıtlı olan numaranın. Bir çocuğun yüzüne bakmak isterdim. Gözleri sen, bakışları ben olan. Sen umutların verdiği haz yok hiçbir şeyde. Umutların en son öldüğünü ben sende gördüm. O günün hatırası diye sakladığım ayakkabılarının ezilen ucunun suçlusu olmaktı mesela isteğim. Ve kanunen her gece birlikte uyuman gereken kişi olmak isterdim. Hani gençler aralarında anlaşmış denildiğinde gençlerden kasıt ikimiz olalım isterdim. O gün aynı heyecanı yaşayıp göz göze gelmek isterdim seninle. Ne bileyim işte. Gerçekleşmese bile güzel hayal kurmak. Eğer o hayalin içinde sen varsan.